Geçtiğimiz aylarda vefat eden ünlü sanatçı Ferdi Tayfur'un kendisine ait markayı kullandığı iddiasıyla damadı Muhammed Aydın'a dava açtığı ortaya çıktı. Konuya ilişkin görülen ilk duruşma eksik hususların giderilmesi için ertelendi.
Olabildiğince sessiz kalmaya çalıştım ben dava süreci boyunca. E, hatta bugüne kadar rahmetli kayınpederim vefat edene kadar da ben dosyaya herhangi bir vekalet çalışan avukatlarım olmasına rağmen sundurmamıştım. Ama görüyorum ki artık mirasçılar benim sermayesini yatırdığım bir şirkete ortak olmak gibi bir niyet içerisinde olduklarını fark edince dosyaya daha yeni vekalet sunduk ve şu anda davada kazanılmış bir taraf yoktur. Kazanılmış taraf olmadığı gibi şu anda bizim haklı olduğumuzu e, hakimlere beyan dilekçemizi açıklayarak zaten bir sonraki duruşmada yüksek ihtimal, kuvvetle muhtemel usulden red alarak davanın düşmesi sebep olacaktır. Her Türk erkeği gibi eşine bir şirket hediye etmiş bir adam olarak bir marka kurdum. Sonrasında bu davaların içerisine çekildim. Davaların içerisine çekildiğimde e, dava sürecinde savunma yerine e, herkesin canı yandığında sesi çıkabileceği şekilde sesimi çıkardım.
Radyo yedi.